İnsanoğlu bu dünya için yaratılmadı. İnsanoğlu ahiret için yaratıldı. Dünya hayatı sadece oyun ve eğlenceden ibarettir der Rabbul Alemin. Oyun ve eğlenceden ibarettir. İnsanoğlu bu dünya için yaratılmadı. İnsanoğlu ahiret için yaratıldı. Dünya hayatı sadece oyun ve eğlenceden ibarettir der Rabbul Alemin. Oyun ve eğlenceden ibarettir. İnsanoğlu bu dünya için yaratılmadı. İnsanoğlu ahiret için yaratıldı. Dünya hayatı sadece oyun ve eğlenceden ibarettir der Rabbul Alemin. Oyun ve eğlenceden ibarettir. İnsanoğlu bu dünya için yaratılmadı. İnsanoğlu ahiret için yaratıldı. Dünya hayatı sadece oyun ve eğlenceden
Likey.